Herkese merhaba, Tekno Bilim Adamı'na hoş geldiniz. Bugün iPhone'unuzu daha kolay ve etkili kullanmanızı sağlayacak bazı ipuçlarını hızlıca paylaşacağım. Hadi başlayalım. İlk ipucu arka dokunma. Ayarlar, erişilebilirlik, dokunma, arka dokunma yolunu izleyin. Buradan, iPhone'un arkasına çift ya da 3 kez dokunarak ekran görüntüsü almak ya da belirli bir uygulamayı açmak gibi işlevler atayabilirsiniz. Çok kullanışlı. İkinci olarak, metin kısa yolları. Ayarlar, genel klavye, metin değiştirme bölümüne gidin. Burada sık kullandığınız ifadeler için kısa yollar oluşturabilirsiniz. Mesela, yoldayım gibi sık yazdığınız ifadeleri kısa yol ile hızla yazabilirsiniz. Bir de kamera için pratik bir ipucu: ses düğmelerini deklanşör olarak kullanın. Fotoğraf çekerken ses açma ya da kapama düğmesine basarak fotoğraf çekebilirsiniz. Bu, telefonu sabit tutmak istediğinizde çok işinize yarar. Son olarak, pil sağlığına dikkat edin. Ayarlar, pil. Pil sağlığı yolunu izleyerek pil kapasitenizi kontrol edebilir, iPhone'unuzun ömrünü uzatabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve konu hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı lütfen unutmayın.